Hazreti Ömer birisiyle latife eden kimse onun yanında küçülür. Heybet ve saygısı kalmaz dedi. Peygamber, Peygamberimiz ömrü boyunca şaka olarak iki üç sözü bildirilir. Bir defa bir ihtiyar kadına ihtiyarlar cennete girmez buyurdu. İhtiyar kadın bunu işitince ağladı. Peygamber kendini hoş tut. Önce gençleştirilirler, ondan sonra cennete girerler buyurdu. Bir defasında bir gün bir kadın peygamberimize gelip ya Resulallah, kocam seni davet ediyor. Resulullah senin kocan o gözünde beyaz olan kimse değil midir buyurdu. O hanım benim kocamın gözünde beyaz yoktur dedi. Resulullah gözünde beyaz olmayan kimse yoktur buyurdu. Diğer bir defasında bir hanım ya Resulullah beni deveye bindir dedi. Resulullah seni deve yavrusuna bindireyim buyurdu. O hanım yok deve yavrusunu istemem, o zira beni düşürür dedi. Resulullah deve yavrusu olmayan bir deve yoktur buyurdu.